Arkadaşlar merhaba. Bugün teknemizin livar kapaklarının menteşelerini değiştireceğiz. Şöyle göstereyim. Biraz bakım zamanı. Gördüğünüz gibi buralar kırık. Balıktayken hoş olmuyor. Şunlar 5 santimlik, 5'e 5. İnternetten kolayca alabilirsiniz. Fiyatları da uygun. Evet, bakalım. 2, 4 tane. Ben 8 tane sipariş verdim. Bilerek. Çünkü şöyle hem 4 taneden 4 tane alınca kargo parası ile ilgili sıkıntı oluyordu. Fazla alınca kargo bedava geliyordu. Ondan aldım. Diğer türlü de hem de bunlar sürekli denizde güneş gördüğü için kalitesi konusunda da yani çok gitmeyecektir. Kaliteli veya kalitesiz demiyorum. Bu kadar güneş gören malzeme çok gitmez. O yüzden 8 tane aldım. Seneye kırılırsa yine değiştiririm diye. Şöyle koyalım şunları. Teknemize çıkalım. Pratik kolay olacağını düşünüyorum. Alttan da bunların somun içine şu takımları hazırladık. Hemen söküp yapalım. Arkadaşlar şunları hemen şunları sökeceğiz. Sökülürüz. Evet, kolay sökülüyor hemen. Bir zaman sonra arkadaki somunu tutmanız lazım. Yoksa dönmeyecek. Şöyle. Şundan devam edeceğiz. Evet, bu da bunun içinde kaldı. Çok güzel oldu. Ya işe bak sen ya. Arkadaş. Neyse, bunu bir şekilde çıkartacağız. Olmadı kendi vidasını kullanarak yapacağım.
Onu da şöyle yapacağız. İçindeyken takıp çekeceğiz. Bunu kurtardık. Şu kırıkları da şu tarafa koyalım. Arkadaşlar bu tarz tekneler, fiber tekneleri ufak. Sürekli bakım yapın. Kırılan parçaları kısmen hemen hemen değiştirin. Yoksa birikecek birikecek, en sonunda çok maliyetli olacak. Küçük küçük tamiratları yapın. Arkadaşlar siz değiştirirken önce şeyi değiştirebilirsiniz. Kapağı.
Sanki kapağı önce değiştirsek daha iyi olacaktı. Az kaldı. Bu bir. Şu iki. Şu iki. 3-4 yapacağız, bitecek. Bir cıvata gene eksik gibi. Lan şurada şunu nasıl becerip kaybediyoruz anlamadım. Bir cıvata eksik, biri burada. Bak, bir. İki. Ya yere düştü, bir yere düştü. Neyse şunu takalım. Onu da bulacağız şimdi. Bir yandan da ona bakalım. Nereye düştü diye. Allah Allah. Bir yere bir şey düşürmedim ki şimdi ya. Evet, olayı tamamlayacağız ama bir cıva somun eksik. Gözümüzün önündeydi şimdi. Buradaydı. Alta bir yere iki tane takmış olabilir miyim? Şu anda bir aydınlanma geldi. Evet, alta bir yere iki tane takmışım. İçinde olduğu için dalmışım. İşte yakaladık yani. Şuraya bak. Yoksa var ya, 3 gün arardık ha aklımıza gelmese.
Evet. Evet, tamamladık Allah'ın izniyle. Şöyle tak. Tamam. Bu çalışırken bizi bayağı kolaylaştıracak. Benim. Aha. Arkadaşlar bitmiş hali bu. Şöyle 10 numara oldu. Süper oldu. Yarın balık da güzel olacak.